Gülşah Yılmaz, çizme 400 lira, tayt 39 lira, çanta 139 lira, balıkçı kazak 59 lira, kaban 600 lira, etol yapay kürk 79 lira, şapka 49 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Retro Gülşah geldi. Canım. Gülşah'cığım. Nereden başlasam acaba? Şimdi. Ay bunun da gözleri. Üf, mahnesi çıkarayım. Yaka muhteşem bir renk. Çok ben siyah beyazla kendime bir şey aldım.
Teşekkür ederim.
Küçücük böyle bir yaka aldım bu renkte. Hava soğusun da yapayım onu. Burada giyemem tabii. İlk önce o buradakini çıkar.
Şimdilik diktim.
Çünkü niye? Siyah beyaz üstündeki. Bir de orada sarının, evet onu bir çıkar. Bir fazla yani parçaların o kadar güzel ki. Şapkan, o balıkçın, bir kere o kürkün içinde o balıkçı bayılırım ben. O eldivenlerin, siyah beyaz, yani hepsi parçalar çok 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 güzel. Bir de şapkayı mı çıkarsana? Yani bir şey üstüme geliyor benim. Bir çıkar tekrar tak. Saçın kötüyse tamam tak tekrar.
Sıkı topladım çünkü.
Bakayım. Evet. Bir şeyler bana fazla geldi. Ha böyle iyi, böyle beğendim. Belki mantonun boyu biraz daha kısa olabilirdi. Biraz yukarı çek bakayım onu. Boyunu hafif. Neyse. Kendimi atölyede zannettim.
<chuckles>
Çok güzel, çok beğendim. O üstündekini nereden aldın?
Teşekkür ederim. Ben bunları renk renk bir mağazadan, hani bizim aldığımız var ya hep uygun bir yer. Oradan bütün renkleri toplamıştım 2 sene önce.
Onu ver de bir gün takayım ben.
Vereyim.
Çıkıyor mu üstünden o?
Çıkıyor çıkıyor, ben taktım.
Hemen çıkar bana getir. Ay bir şıklık yapalım. Kemal'cim.
Hadi.
Hep sen mi şık olacaksın ha?
A!
Ah o görünmez modacı var ya, hiç onu bilmeyiz.
A! Evet.
Hiç defile yapmaz.
Hiç yüzünü bilmiyoruz. Evet.
Ah ah. Ay peluş da.
Peluş peluş.
<chuckles> Hemen girer, hemen girer.
Voilà, voilà madame.
Hemen gözlük.
Hemen girer.
Bak işte sizin ne haddinizle bunu kullanmak.
Bak, bak, bak.
Lede bak.
<chuckles>
Nurella.
Kızım.
<chuckles>
Ay Tanrım, ne olursun beni tekrar bu dünyaya getir. <laughs> Yine Nur Yerlitaş olarak. Aynı kiloda, aynı zekada, aynı kalpte.
Haydi bir alkışlar lütfen.
Ya ne güzel bir dua oldu.
Bak ama ne güzel bir dilek diledim. Tabii moda böyle kullanmak, aferin. Onu ilk kızlardan bir...
Baştan yarat ellerimi, baştan yarat gözlerimi, baştan yaz şu kaderimi. Ya Rab beni baştan yarat, baştan yarat ellerimi, baştan yarat gözlerimi, baştan yaz şu kaderimi. Tanrım beni baştan yarat, sende kaldı dileklerim, paramparça dünyam benim. Sende kaldı dileklerim, paramparça dünyam benim.
Ay, ya.
Nurella, keramet kürkteymiş ama.
Gel, evet bunu işte bak. Kardeşim bununla bak böyle işte ben bununla böyle böyle aşk yaşıyorum.
Aşk yaşıyorsun, aşk.
Allah'ım beni bak bu ben yine geleceğim bu dünyaya. Yalvarıyorum sana, aynı bu kadını, aynı acı çeken, aynı sürünen. Böyle sürüne sürüne sürüne. Sakın beni zengin, milyarder bir adamın, kadının çocuğu olarak getirme. Bırak sürüneyim.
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 Acı çekeyim, acı çekeyim.
Acı çekeyim. Tabii.
Amin.
Yoksa bunlar çıkmaz anam.
Hayat istedim. <laughs> Hissetmek lazım.
Ay.
Çıkmaz bunlar yoksa ya.
Tabii ki. Boş boşuna mı çıktı?
Evet, programa sen mi geldin ben mi?
<laughs> Kim yarışıyor?
Sen mi yarışmacı ben mi?
Kim de yarışıyor?
<laughs> Hayatım al.
Sakın programda yaparız.
Yo, lütfen şeyini bozma, yorum yapacak arkadaşlarım.
Estağfurullah.
Ah Gülşah, ne sürprizlisin ya.
Sen mi o mu?
Ay günün saatini... Ah.
O mu sen mi? Kim sürprizli?
Ay mis gibi kokunuz sinmiş hemen.
Ay, güzel kokarım.
Ay pudra.
Temiz olursan, parfümü de sıkarsan güzel kokarsın. Pisler bir de koku sıkıyorlar, leş. Temiz olmak <laughs> lazım. Evet Gülşah'cığım. Ay sarıyla, ay bir kıskandım, bir kıskandım, bir kıskandım. 8.
Teşekkür ederim.
Palto muhteşem. Yaka ile daha zengin haline getirdin.
Ya.
Ama ben de yakasız da çok beğendim. Yakasız da kullanabilirsin. Şapka, eldivenler, O süet çizmeler, içindeki deri tight var değil mi?
Evet derim.
Balıkçı yaka. Ancak bu palto bu kombinle kullanmaması gerekiyor. Çünkü tek başına bir star, artık başka bir şey. Çok dikkat çekmemesi gerekiyor. Sen onu yaptın, başardın. Çok güzel geldin bence de.
Teşekkür ederim.
Bugün ilk 9.
Teşekkür ederim.
Ay kız ben niye 9 vermedim?
Bilmiyorum.
Niye?
Kıskandın herhalde şey üstünde.
<chuckles> Değiştir.
Aa yok ben kıskandım.
<chuckles> O yüzden.
Ay onu bana satsana o peluşu.
Bulmaya çalışayım, satayım. Ben istedikçe verirsiniz. Ben her şeyimi veriyorum değil mi?
Ay biz herkesler, alo herkesten dileniyoruz.
Vallahi biz seni soyduk burada.
Efendim?
Biz seni soyduk burada.
Kız günah bir şeyim yok kızlar.
Estağfurullah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Çok havalı görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Siz de bugün inanılmaz şıksınız. Çok güzel olmuş.
Teşekkür
Sakın.
Bak Caniko.
ederim.
Bayıldım ceket, yelek.
Sakın.
<chuckles> Çok teşekkür.
Saçlar nasıl?
Sakın.
Bence sakal hep böyle kalsın.
Sakın.
Öyle mi?
Aa.
24-25 yaşında.
Hala konuşuyorsun.
Ha pardon, ben hiç demiyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Hala konuşuyorsun.
Şimdi biraz da fazla kardeşe benziyorsun biliyor musun
Oraya
Değil mi?
Kadir'de?
iltifat yapamazsınız.
Öyle.
Bir kere.
<chuckles>
Benim renklerim ya.
Anca benden izin alıp müsaade istersin.
<chuckles> Senin renklerin, senin modacın, bayılırsın.
Hemen zaten gördüm, öldüm.
Tabii. <chuckles> Ya ben 2 gündür bana bir şey oldu. Kendimden şüphe duymaya başlıyorum. O meymenetsiz, o kaknem halim gitti galiba.
Aa, çok aşık mısınız? Devam etsin.
İnanılmaz.
<laughs>
<laughs> Çok iyi görünüyorsun.
Ay günah ben niye 8 verdim ya?
Teşekkür ederim.
9 ver annem.
Daha başındayız.
Değişti.
Ayıp olur. Ha?
Başındayız.
Ayıp olur.
Başındayız. Kıskanma payı da geri almış olalım.
Değiştir canım.
Ay hadi.
Biraz önce kıskandı. Ondan çekindi.
Ay yok yok günah şimdi kızlar alınır. Boş ver sonra veririm yarın.
Tamam.
Bunun bir üstünü yani bir tane
Tamam.
Telafi eder.
daha.
Hesap kitap yaparsınız sonra.
<chuckles>
Tamam.
Ben hesap kitap, ay ne anlarım ya hesap kitapta.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Güle güle.